Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Dört tane hastalığımız vardı. Birincisi uç, birincisi yes, uç. Şimdi geldik üçüncüsüne. İki tanesini geçen hafta işledik. Geldik bu, bu hafta. Üçüncü hastalık. Gururdur. Gurur çok önemli bir hastalık ha. Bazı insanlarda bile şey var. Yani alışkanlık etmiş kendine, bir havalı takılma. Dikkat ediyor musunuz? <coughs> Var. Halbuki şeytan gurur ve kibrinden dolayı cennetten ne oldu? Kovuldu. Şeytan <coughs> anlatırlar. Önceden ismi Ezazil'miş.
Evet.
Ezazil. Meleklere hocalık edermiş cennette. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Tabi gurur ve kibir meselesi girince işin içine cennetten şutlanmış. Ama dikkat edin. Tabi orada diyorlar ki yani birisi cennetten çıkacakmış. O diyor ki ben ben değilim. Niye? Çünkü ben hocayım. Deyince shooting. Şimdi işin garibi mesela diyelim Hazreti Adem de Hazreti Havva anamız da cennetten çıkartılıyor değil mi? Ama Hazreti Adem Aleyhisselam ne diyor? Diyor ki ya Rabbi hata benim. Bunu demek çok önemli biliyor musunuz? İnsanlar burayı algılaması lazım. Yani hayatımızda büyük bir denge oluşturur. Hata benim ya. Hatayı kabul etmek büyük bir erdemdir. Ya ne günah işledin sen? Zaten bir tanesi de doksan dokuz tane adam öldürmüş rivayetlerde. Gelmiş bir hocanın yanına demiş ki ya beni Allah affeder mi? Demiş senin neren affetsin Allah? O ki dir Allah beni affetmiş ama bir tane de vuruyor onda kafasını. Bir zaman sonra bir daha pişman oluyor. Bak pişmanlık çok önemli. Diyor ben öldürdüm diyor. Ya ben yüz tane adam öldürdüm. Başka bir evliyanın yanına gidince diyor ki Allah'ın diyor şeyi şef, e, merhameti senin günahın onun yanında hiçbir şey. Niye affetmesin? <coughs> Yeter ki tövbe et. Sonuç itibariyle uzun mesele adam ne yapıyor? Cennete gidiyor. Hatayı kabul etmek çok önemli. Ya demişler ki ya doğru söyle canımı ye. Şimdi Allah da diyor ki hatanı kabul et. İnkar etme. Hazreti Adem ayet-i kerimede var. Dua ediyor. Hatasını kabul ediyor. Şeytan ne diyor? Yok ya diyor, ben öyle bir şey yapmadım. Gurur ve kibir. Rabbim gurur ve kibirden bizi muhafaza etsin. Alçak gönüllü olmak. Tevazulu, mahfiyetli, tatlı dilli, güler yüzlü, kalp kırmayan. Üstad bir yerde diyor ki büyüklüğün şe'ni gereği tevazu ve mahviyettir.
Tevazulu oldu mu insan büyüyor zaten. Alçak gönüllü oldu mu büyüyor. Zaten dikkat edin, böyle alçak gönüllü insanlara çevreden herkes değer verir. Gurur, kibirli böyle burnundan kıl aldırmayan adama hiç kimse dinlemez. Evet, gurur ile insan maddi ve manevi kemalet ve mehasininden mahrum kalır. Gururlu insan her şeyden mahrum kalır. Bir şey öğrenemez ki. Ders alamaz. Çünkü niye? İçinde bir kibir var. Gurur dediğimiz burada insanın izzeti değil. Kibirden kasıt ha. Unutmayın. Gurur, gururla insan izzetini, gururlanmak var ya ki, onur duymak, o mana değil. Kibirdeki mana. Gurur o manaya geliyor aslında. Kibir manasına geliyor. Çünkü adamda kibir olunca ne yapıyor? Kimseyi dinlemiyor. Burnundan kıl aldırmıyor dedik ya. O zaman hiçbir şey öğrenemiyor. Öğrenemez ki. Hayat öğrenemez. Öğrenmenin de bir şartı alçak gönüllülüktür. Çünkü böyle ilim her, her şey, her kafaya, her kalbe girmez. İlmi öğrenecek kişi alçak gönüllü, tevazulu, mahfiyetli olması lazım. Yoksa dinlemez. Sevmediğin bir adamı dinler misin? Dinlemez. Niye dinleyesin? Ee, anlatan kişi o zaman demek ki gururlu ve kibirli olmayacak. Ben de sizden birisiyim. Ya bir ağabeysem ya bir hocasam. Hani ya da arkadaşını. Tevazulu oldu mu arkadaşın da seni dinler. Küçüğün de dinler, büyüğün de dinler. Herkes dinler. Gurur ve kibir iyi bir şey değil. Evet, gurur saikasıyla başkalarının kemalatına tenezzül etmeyip kendi kemalatını kafi ve yüksek görürse o insan nakıstır. Sadece ben varım dersen o insan nakıstır, eksiktir. Gururlu, kibirli olmayacağız. Ne diyor Yunus Emre? Yaradılanı yaradandan ötürü Hazreti Mevlana mı diyordu? Neyse, yaradılanı yaradandan ötürü hoş göreceğiz. Onu yaratan bir Allah var. Eksik, kimin kusuru yok ki? Hepimizin kusuru var. Ama biz kendimizde kibri beslemeyeceğiz. Böyle insanlar malumat ve keşfiyatlarını daha yüksek görmekle eslaf-ı izam, irşadat ve keşfiyatlarından mahrum kalırlar. Sadece şöyle, şimdi mesela birisi anlatıyor. Şimdi ben mesela desem ki ya sadece ben iyi anlatabiliyorum, o iyi anlatamıyor. Gitti, gitti.
Ben dedin ya. Halbuki kim zerre miskal hizmet ediyor, Allah ondan razı olsun. Kimseyi beğenmemezlik etmeyeceğiz. Ve evhama maruz kalarak bütün bütün çizgiden çıkarlar. Halbuki eslaf-ı izamın kırk günde yaptıkları bir keşfiyatı bunlar kırk, kırk senede bulamazlar. <coughs> Zaten adam böyle bakıyorsun böyle beğenmiyor adam ama ki kendinden çok küçük mesafede bulunan veyahut da çok çelimsiz bir halde bulunan birisi ondan çok hizmetler edebilir. Hizmet ettiren de Allah'tır. Lütfeden de Allah'tır. Sen içinden diyeceksin ki ya Rabbi beni senin yolunda hizmet ettir. Ki Allah da seni hizmet ettirsin. Herkese de nasip etmiyor. Gerçekten öyle. Böyle dönün bakın da. Gerçekten böyle ihlaslı, içinde temiz duygularına hizmet eden insan çok değildir, azdır ve gizlidir. Bilemez. Dördüncü hastalık suizan. Kibri de anladık mı arkadaşlar? Kibri zaten az çok biliyorsunuz. Ama içselleştirin. Hayatınızda yaşayın. Göreceksiniz. Biraz daha böyle bu pencereden baktınız mı kapının önüne çıkın giderken bile birçok insan görsen. Adam arabaya biniyor. Arabanın kapısının bir örtüşü var. Sanki dünyalar onun. Lan işte araba. Benim hacı babam demeyen altından hava geçiyor ya. Araba işte. Ev alıyor mesela. İyi bir yerde ev aldı ya. Artık da anlata anlata bitiremiyor. Ya mal da senin değil. Mülk de senin değil. Sen de senin değilsin. Hepimiz birer bekçiyiz, emanetçiyiz. Yani kabre girdiğimizde onları yanımızda götüremeyeceğiz ki. Firavunlar da yan, şey yaparmış, öldüklerinde yanlarına kabını kacağını koyarmışlar ki kalktığında yemek yesin. Ey yavrum ey. Nerede kalkacak? Kibrin gidiş yön tarafı büyütürsense firavunluğa kadar yolu var. Allah muhafaza. Dördüncü hastalık suizan. Suizanın ne olduğunu bilen var mı?
Kötü zan.
Kötü zan. Semih. Kötü zan. Bu çok önemli. Burada çok önemli. Dikkat edin, insanlar hep birbirinin arkasından suizanda bulunabiliyor. Bulunuyoruz. Bulunuyorum. Hepimizde var. Hemen birisine bir çamur atacağız. Nefsimizi de bu hususta terbiye etmemiz gerek. Hemen. Beğenmiyorsun ya, o da öyle.
Beğenmeyeceğin tek bir nokta varsa o da kendimiz olması lazım. O zaman büyürsün. Beğenmiyoruz, böyle bakıyorsun çok oluyor. Bakalım burada ne anlatıyor. Evet. <coughs> İnsan hüsnü zanna memurdur. Hüsnü zan nedir?
O da iyisi.
İyisi. <laughs> İyi zan. Her zaman iyi diyeceğiz. Mesela diyelim ki Semih, sen Absamet'te Absamet'in bir eksik tarafını veya kötü bir şeysini gördün. Dedim ya ya Absamet öyle etmez. De ya bir şey olmaz, ne olacak? Ya ama hocam ya de bir şey olmaz. Ben size bir tane bir şey anlatayım. Kendi hayatımda. Benim bir tane hocam vardı. İlkokulda Kur'an kursunda. Arkadaşıma kötü bir laf dedim. Evet, çok çok kötü bir laf değildi. Yani kötü bir laf dedim. Ya öyleydi. Bir şey vardı, onun gibi bir şey. Hocam dedi ki gitti şikayet etti arkadaşım beni hocaya. <clears throat> Hoca dedi ki ya siz yanılıyorsunuz. Ben de dinliyorum ha. Muhammed dedi ya, o Muhammed ile bir şey yapmaz. Halbuki yapmışım. Kendimden terse düştüm. Hoca dile dedi ya. Ben dedim Esat'ta mı demedim? E yok dedim. Hoca niye böyle diyor? Öyle utandım ki. O anda sesim de çıkmadı. Hoca bir şekilde bizi savuşturdu. <coughs> O bana çok ders oldu. Bak. Küçük bir şey. Ne olur ki desen yani Mertcan. Desen ki ya efendime söyleyeyim benim şeker kardeşim de öyle bir şey yapmaz. Ne olur ya? Bir şey olmaz da Semih. Ha gördün gerçekten yapmış yani. Hatası var da Hazreti Ali Efendimiz gibi onun hatasını ne yapıyorsun? Örtüyorsun. Mümin mümin arkadaşının ne yapacak? Kardeşinin hatasını örtecek. Ha o hatasını izaleye çalışacak beraber. Hani tatlı bir dilinden uygun bir zamanda anlatacak. Ha bak böyle yapalım, şöyle yapalım, ondan kurtul. Bu başka. Ama onun açığa vermek, onun hatasını gün yüzüne çıkartıp onu rencide etmek iyi bir şey değil. Evet. <clears throat> Biz hüsnü zanna memurmuşuz. Hep iyi söyleyeceğiz. Yusuf iyidir. Ha ben mesela bazen eğitim açısından Yusuf da böyle ders çalışmış. O eğitim de başka. Meseleleri birbirine karıştırmayacağız. Anne baba bazen sen eksiğini söyler. Hocanız söyler. Bu, bu eğitimdir. Bu başka bir mesele. Arkadaşlık arasında meselemiz var. Ha, hoca da biz mesela, mesela ben kendi açımdan söyleyeyim. Talebelerimin yüzde seksen, yüzde doksan hatalarını görmüyorum.
Görmemem lazım geldiğini biliyorum. Niye? E çünkü ben şimdi onun hatasını araştırmakla bitiremem. Bir defa kendi hatalarım var. İkincisi de bu biraz kasıtlı bir durum olmuş olmaya başlar. Bazı bazı ara ara ki o kendini düzelsin. Anladın mı? Bu eğitim. Ama biz arkadaşlarımızın, insanların eksiklerini çıkartmamaya, örtmeye çalışacağız. Hüsnü zan besleyeceğiz. İyidir, iyi olacak inşallah. Bunun gibi. İnsan herkesi kendisinden üstün bilmelidir. Ne olur ki bilsen? Mertcan benden üstündür. Velev üstün, velev üstün değil. Sen öyle düşün. O zaman sen büyür müsün? Büyürsün. Muhammed benden üstündür. He. Yani. Kendisinde bulunan suyu ahlakı, suyu, suyu ahlakı, suizan saikasıyla başkalarına teşmil etmesin. Ve başkalarının bazı harekatını, hikmetini bilmediğinden takbih etmesin. Binaenaleyh, esnaf-ı izamı hikmetini bilmediğimiz bazı hallerini beğenmemek suizandır. Suizan ise maddi ve manevi içtimaiyatı zedeler. Suizan her zaman dikkat edin. Bak arkadaşlar, haset, kindarlık, efendime söyleyeyim, e, söz götürüp getirmek, bunları biliyorsunuz. Bunlar çok tehlikeli meseleler. Hainlik, içten hainlik. Bizim atalarımız der ya ki Allah haine mal vermez. Vermez. İçin selamette olacak. Suizan ise maddi ve manevi içtimaiyeti de arkadaş, tahtel arz yaptığım hayali seyahatimde gördüğüm bazı hakikatleri zikredeceğim. Birinci hakikati okuyalım, kafi edelim he. Bitirelim. Zaten o da ancak bitiririz. Arkadaş, maliki hakikaten gaflet nefsin firavunluğuna sebep olur. Hakiki mülk sahibi kim?
Allah.
Eğer bundan gaflet edersen, her neye bakarsan, her neyi görürsen Allah demezsen, gafil olursan, bunun sonu nereye gidiyor? Firavun'a. Nasıl algılayacağız? <coughs> Şimdi adam Allah'ı görmezse, Allah'ın sanatını görmezse kendini beğenir. Allah muhafaza. Bir nevi Allah'ın, yani kainatta bile bakıp insan tefekkür etmezse çok büyük bir hata içerisinde olduğunun farkında değil. Allah diyeceksin. İlk önce kendine bakıp Allah diyeceksin. Sonra kainata bakıp Allah diyeceksin. Her neye bakarsansa Allah demen lazım. Ya.
Evet, tahtı tasarrufunda bulunan bütün eşyanın maliki hakikisini unutan, nefsini kendisini kendisine malik zannederek hakimiyet tevehhümünde bulunur. Hareket onu gösteriyor. <clears throat> Ve başkaları da bilhassa esbabı kendisine kıyas ile hakim ve malik defterine kaydeder. Ve bu vesileyle Allah'ın mülkünü, malını kendilerine taksim ederek ahkam-ı ilahiyeye karşı muaraza ve mübarezeye başlar. Halbuki Cenab-ı Hak tarafından insanlara verilen benlik ve hürriyet, hürriyet, uluhiyet sıfatlarını fehmetmek üzere bir vahid-i kıyasi vazifesini görüyor. Maalesef sui ihtiyar ile hakimiyet ve istiklaliyete alet ederek tam bir firavun olur. Şimdi vahid-i kıyas meselesi de insan kendinden men arafe nefsehu men arafe rabbehu fakat arafe nefsehu. Nefsini bilen Rabbini bilir. Kendini bilen Rabbini bilir. Kendinden vahid-i kıyaslı yapacaksın ve Rabbini bulacaksın. Her şeye baktığında, her şeye baktığında Allah'ı görebilirsin. O pencereler açık. Tabi bu bir iman, iman meselesi. Herkesin içine Allah bunu taksimatını yapmayabiliyor. Ya. Arkadaş, bu ince hakikat tam vuzuh ve zuhuruyla şöyle bana göründü ki, biraz hızlı geçiyorum vaktimiz kısalıyor diye. Gaflet suyu ile tenebbüt eden benlik, <coughs> Halık'ın sıfatlarını fehmetmek için bir vahidi kıyastır. Çünkü insanlar görmedikleri şeyi kıyas ve temsil ile bilirler. Mesela bir adam Cenab-ı Hakk'ın kudretini anlamak için taksimat yapar. Buradan buraya benim kudretimdedir, bundan o yanı da onun kudretindedir diye vehmi bir çizgi çizmekle meseleyi anlar, sonra mevhum hattı bozar, hepsini de ona teslim eder. Çünkü nefis, nefsine malik olmadığı gibi cismine de malik değildir. Cismi ancak acip bir makine ilahiyedir. İlk önce insan kendi kudretine bakar. Ha bir de şöyle kader cihetinde şu da var. Yani <clears throat> mesela diyelim ki insanların en çok yanıldığı mesele şunlar. Bizim bir cüz-i irademiz var, bir de külli irade var. Külli irade Allah'ın iradesi. Şimdi biz kendi işimize bakacağız. Allah'ın işine karışmayacağız. Allah canibinden Allah e, öldürür, diriltir, keser, savurur, kaldırır, ne bileyim. Onun gücü her şeye yeter ki. Ama bizim yetmez. Biz orada her şeyi de anlayamayız yani. Gücümüz yetmez. Biz bize düşene bakacağız. Vazifemizin taksimatını yapacağız ve gerisine karışmayacağız ve kendimize, kendimize bakacağız. Nefsimize bakacağız. Nefsimizden Rabbimize ulaşacağız. Nefsimiz de bizim değil.
Üstad Kader Risalesi'nde diyor ki e, çok önemlidir. Kaderdeki hissen niyetindir. Neymiş? Abdüssamet. Söylüyorum. Kaderdeki hissen niyetindir. Sen güzel niyet besleyeceksin. Semih bak yine geldi. Güzel niyet. Sen niyetin halis olacak. Sen, şimdi ben elimi kaldırdım çocuklar. Bu elindeki kalkma kuvvetini yaratan yine kim?
Allah.
Niyeti ben niyetledim kaldırmak için veya kitap okumak için, tutmak için. Yapan eden bir fiil fail kim? Allah. Sana düşen kaderde yüzde bir, yüzde doksan dokuz tasarruf Allah'ın elinde. O yüzde bir de sana kalmıyor da ama cüz iradeni Allah sana bırakmış ki innemel a'malu bin niyet, ameller niyetlere göredir ve kaderdeki hissen niyetindir. Niyetini halis tut. Ey niyet besle. Durum bundan ibaret. Bu şekilde Rabbini görmüş oluyorsun. Bak bir vahidi kıyası yaptım. Kıyas yaptım. Ya. <clears throat> Cismi ancak acip bir makine ilahiyedir. Kaza ve kader kalemiyle kudret ezeliye bir cilveciyi o makinede çalışıyor. Bir cilveciyi bak dediğimiz. Binaenaleyh insan o filanlık davasından vazgeçmekle mülkü malikine teslim etsin, emanete hıyanet etmesin. Eğer hıyanetle bir zerreyi nefsine isnat ederse Allah'ın mülkünü esbab-ı camideye taksim etmiş olacaktır. Allah muhafaza. Şimdi çocuklar, bir tek olan Allah'a bütün her şeyi vermezsek o zaman herkesin aklı kendine. Kiminle baş edeceksin? Vücudunuzdaki hücreler bile beraber durmaz. Trilyonlarca hücre var. Kulaktaki hücreler kendi başına bir devlet. Burnundakiler kendi başına akılları var ya. Ama hepsi Allah'ın mülkü olunca, bir yaratıcının mülkü olunca hepsi ona ne yapıyor? Bağlanıyor. Teslim oluyor. İşte Allah deyip bu birliktenin içerisinden çıkacağız. Çocuklar, şimdi dört tane hastalığımız vardı. Yes. Ümitsizlik olmayacak Müslümanda. Ucub. Yaptığın ibadete de güvenmeyeceksin. Çünkü o Allah'ın sana lütfudur. Neye güveneceğiz? Allah'a. Yaptığı için namaz kılıyor. Ben namaz kıldım tamam. Cennetlik al. Yok. Cennetlik olup olmamam meselesi, biz Allah için namaz kıldık. Allah cennetini bize nimet olarak verecek. Biz Allah'a güveniriz. Bu kadar. Çünkü o namazı da, o güzelliği de lütfeden, bize lütfeden kim? Allah'tır. Üçüncü hastalığımız gurur dedik. Kibir bir Müslümanda olmaz. Kalpte kibir varsa iman gidiyor. Kibir olmayacak. Beğenmiyorsak kimi beğenmeyeceğiz Murat? Nefsimizi.
İlk önce nefsimizi beğenmeyeceğiz. Başkasını değil. Çünkü nefsini ıslah etmeyen başkasını ıslah edemez. Dördüncü hastalığımız neydi?
Suizan.
Suizan. Aferin. Kötü zan beslemeyeceğiz. Herkesi seveceğiz. Herkese güzel niyet besleyeceğiz. <coughs> Şunu da söyleyeyim bitirelim. Yine Risale-i Nur'da geçiyor. Üstad buyuruyor ki, güzel gören güzel düşünür. Güzel düşünen hayatından lezzet alır. Her şeye güzel bakacağız. İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.